kadar elimize geçen yüzlerce telefona ve onlarca teknolojik ürüne çeşitli işkenceler yaptık. Vurduk, büktük, yırttık, kurşun döktük, deldik, çiviledik, ceviz çeşitli işkenceler yaptık.
Adamlar.
Çok iyi.
Vurduk, büktük,
Deldiye baksana.
Anlatış harika değil mi?
yırttık, kurşun döktük,
Diye bak amına koyayım. Şey yapmışlar. Reset işareti mi ne bu? Power tuşu yapmış.
deldik, çiviledik, ceviz
Yok yok web web
Web Tekno'nun kendi şeyi.
Hayır hayır reset ya.
kırdık, haşladık,
Evet, reset.
A- aynı zamanda reset işareti arkadaşlar o bu arada.
Haşladık.
Tamam. Tamam.
Reset.
Ben ya.
A!
bağladık, sürükledik, ezdik, presledik,
Aboneyim zaten demiş. Bir dakika.
Bir daha ol kardeşim.
Dur bir dur. Bir aylık abone ne? Elinde iPhone on dört var senin. Bir aylık mı gerçekten?
Yazık. Vallaha yazık.
Sen aboneysen hediye et.
Terbiyesiz.
Oo.
<unintelligible>
Bir de buna kere moru vardır.
Senin amına koyarım, kırk bin liralık telefon kullanıyorsun. Ondan abone. Bir daha ol. Yetmedi bir daha ol.
Berk,
Bir daha, bir daha.
Bu.
ben bir ara Berk abinin yanına gideyim de telefonu alayım.
Bir daha
Ayıp ya.
kızarttık, mikrodalgaya attık, elektrikli testereyle kestik, okla içinden geçtik, üstüne araba attık.
<laughs> Üstüne araba attık ne ya?
Ve beklenen an geldi. iPhone on dört Pro. Şimdi sıra sende.
Ay.
Yazık lan.
Kaç kaç.
Emoji.
Ananı avradını ne yap? Patlattılar.
Webtekno'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Patlamış.
Yıllardır beklediğiniz ve aylardır
İşte beklenen hareket, işte Berk Güner'e.
Helal be.
İşte olması gereken.
Az oldu. Bir beşlik daha.
E, beş olmaz.
Bravo.
Helal, helal.
<laughs> Helal olsun. beş abonelik hediye etti. beş kişi yetişti. Çıkar çıkar.
Çiçekler, çiçekler.
bütün videolarımızın altına yorumlarda yazdığınız o çok istediğiniz sağlamlık testi işte geldi. Şimdi arkadaşlar öncelikle sağlamlık testimizin metodunu biraz değiştirdik.
Uyuyoruz abi.
Artık üç farklı level'ımız olacak.
Adamlar metot yap.
Birinci level biraz daha normal mod gibi düşünebilirsiniz. Burada çizilme, yamulma, düşme, yanma ve su testlerinin biraz daha günlük hayatta başımıza gelebilecek şekillerini yapacağız. Eğer telefon bu birinci level'dan yani normal moddan sağ çıkarsa ikinci level'a geçeceğiz ve hard modunu uygulayacağız.
Hard mod.
Eğer telefon buradan da sağ çıkmayı başarırsa üçüncü level'ı yani webtekno modu açacağız.
Hayda.
Telefonun içinden geçeceğiz diyorum tabiri caizse.
Oha.
Sevdiğim mod.
Şimdi isterseniz öncelikle çizilme testiyle başlayalım. Telefonumuzun orijinalliğine bir yakından bakalım.
Berk kanka buluşalım, bir şey deneyeceğim ya. Webtekno videoları kurgu mu değil mi ona bakacağım. <laughs> Deneyelim mi sağlamlık testi?
Ne bileyim bir App Store'a gireyim. Orijinal bir şekilde karşımızda olduğunu görebiliyorsunuz. Telefonumuzun çiziği, miziği, bir yaralanması, berelenmesi var mı? Şu anda hiçbir şey yok gibi görünüyor. Günlük hayatta telefon neden çizilebilir? Ne bileyim cebimizde paramız vardır, anahtarımız vardır. Bunları şöyle ben bir cebime koyayım. Arkasına da telefonumu atıyorum cebime. İyice karıştırıyorum. Hatta şöyle belki oturduk kalktık bir şeyler oldu. Telefonumuz biraz zarar görmüş olabilir. Sizce gördü mü? Bence görmedi henüz. Herhangi bir zarar görmediğini söyleyebilirim. Yamulmaya geçelim. Yamulmada ne olur? En fazla arka cebimizdedir. Ama benim arka <laughs> cebim yok. Şu an fark ettim. Koray'ın arka cebini kullanacağız şimdilik.
Al işte.
Koraycığım buyur kardeşim.
Evet şu aynen bir şey yap şöyle bir.
Koray da. Koray.
Yerleş kanka, öyle bir iyice yerini bir aç.
Lan.
Tamam, şimdi telefona da yazık yani, onda, onda canı var o yüzden. Telefonumuzda herhangi bir yamulma belirtisi görmüyoruz ama tabii ki devam ediyoruz. Şimdi geliyoruz normal modumuzun düşürme testine. En makul düşeceği yer cep hizası arkadaşlar. Şimdi telefonu şöyle cebimden çıkarıyormuş gibi bir yere bırakacağım. Ve telefon elimden düştü.
Ay.
Ah siktir ya.
Bir şey oldu bana.
Aa!
İçim gitti, yemin olsun içim gitti.
Bakıyoruz herhangi bir
Tansiyonum düşüyor.
Evet.
zarar gördü mü? Aa, gördü. Çok ufak bir deformasyon yaşandı.
Tabii görür.
Şimdi dikine düştüğü için bu bizim içimize sinmedi arkadaşlar.
Görür tabii.
Bir de böyle bir yüzüstü telefonu yine cep
Evet. Evet evet atalım onu iyice.
Ay hayır.
hizasından bırakıyorum.
Hayır yapma.
Lan!
Ay bir şey diyeyim mi? O
Yaratan Rabbim
Dostlar videoyu
kadar güzel bir yerde dondu ki.
Lan amına koyayım.
Bilgisayar bile dayanamadı.
izlerken bu tarz donma sorunları yaşamak istemiyorsanız
Ya amına koyayım reklam.
Lan. <laughs>
<laughs>
Çok iyi reklam ya.
Güzel reklam yedik amına koyayım.
Evet.
Oğlum yedim. İzleyelim bence, hak ediyorlar şu an.
Aynen bence de bu arada.
Bence de.
Dostlar video izlerken bu tarz donma sorunları yaşamak istemiyorsanız size iki bin yirmi iki yılının en hızlı internet sağlayıcısı seçilen ve Speedtest ödülü alan TürkNet'ten bahsetmek istiyorum.
Müthiş. Saygı duyuyorum resmen. Evet abi dinliyoruz TürkNet.
Speedtest bağımsız bir internet hız ölçüm şirketi ve yılın her çeyreğinde ülkelerin internet hızlarına göre sıralamalarını belirliyor.
Aha. Evet abi ben de Speedtest kullanıyorum bu aralar.
Ayrıca internet servis sağlayıcılarının ortalama kaç megabit hızla kullanıcılarına hizmet verdiğini de raporluyor. Son rapora göre Türkiye otuz bir nokta yetmiş megabit hızla dünyada yüz altıncı sırada. Bu sıralama bizi üzse de TürkNet elli beş nokta seksen iki megabit hızı ile Türkiye'de açık ara farkla birinci sırada yer alıyor. Ayrıca bin megabit'e kadar download ve upload hizmeti vererek, yani eşit indirme ve yükleme hizmetiyle de ülke ortalamasını artırıyor ve artırmaya da devam ediyor. Dostlar bana kalırsa şu detayı kaçırıyoruz.
Teşekkürler TürkNet.
Bu çağı öğrenmek için ile hareket eden TürkNet'e başvuru yapmak ya da altyapı sorgulamak açıklamada yer alan linke tıklamayı unutmayın.
Tamam abi o kadar da abartmayalım.
Hemen videoya devam edelim.
Kaldırma onu, kaldırma.
Gergin bir bekleyiş. Çok hafif bir çizik. O da şu an mı
Camını abi iPhone'un camı çok kaliteli oluyor ya. Yani hiç fark etmeksizin ama arkası hemen patlıyor. iPhone'un da öyle bir sıkıntısı var.
Evet.
oldu emin değilim. Onun dışında bir problem yok. Devam ediyoruz. Dostlar şimdi geldik normal modumuzun <laughs> yanma testine ve çakmağı çakıyoruz.
Vurma.
Gidecek gibime geliyor.
Yok.
Siyahlık yayılıyor ama sonradan normale dönüyor arkadaşlar. Bir sıkıntısı yok diyebilirim.
Çakmak söndü.
Aa dokunmatik.
Lan çalışmıyor. Aha. Sanki dokunmatiği sıkıntı çıkarmaya başladı ama emin değiliz.
Aha gitti.
Onu artık ikinci
Niye acaba? <laughs> Allah Allah.
Acaba neden?
modda göreceğiz diyelim ve geçelim su testine. Telefonumuz diyelim ki bir kafede bir masada duruyor. Elimiz çarptı ve su telefonun üstüne devrildi.
Bayağı devrildi gerçekten.
Onu yapma.
Kaldık böyle şaşırdık, her yerimiz su oldu aa falan diyoruz. Evet, bir sıkıntı yok hala.
Aha.
Birinci modumuz sona erdi. Telefonumuz bu modu başarıyla geçmeyi başardı.
Onun ağzına sıçtı. Lan.
Geçelim ikinci moda, yani hard moda.
Öyle olmaz.
Hemen burada bir adet bu bıçakla şöyle telefona
Direkt fırlat ama.
Onu no.
yandan bir geçelim bakalım ne olacak.
Ay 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 ay. İğrenç.
Ay onu istiyorum.
Ha, kameraları da tabii ki.
Ne yapıyor?
<giggles>
Anın.
O o
Al kırdı. Al kır kır.
Kırıldı. Bu video
Allah Allah. <laughs> Allah Allah nasıl oldu ya?
böyle video arkadaşlar. Burada telefona acımak yok. Şimdi biz ne yaparız arkadaşlar? Eğer bir şeye zam geldiyse o ürünü alırız ve protesto etmek için o ürünü yakarız. Bu da Apple fiyatlarını artırdığı için Tim Cook'a bir protestodur.
Şu İsrail protesto için kola döken şey değil mi?
Tim Cook şey değil mi? Tim.
Şimdi onlar düşünsün. Bir de şöyle arka yüzeye bakalım.
Ananı.
Yalnız bu yaptığın çizilme değil, düşme <laughs> testi sayılır daha çok.
Sıfır değil.
Sayılır. Fark etmez. Her türlü. Kameramızı açalım bakalım. Bu nasıl oluyor ya? Fotoğraf, portre. Evet, portre sıkıntıları başladı. Şöyle bir portre çekeyim sizin için arkadaşlar. Her yerde bulamazsınız bunu. Sıkıntı yok. Devam. Şimdi burada bir tane boş çantamız var arkadaşlar. İçi boş gördüğünüz gibi. Şimdi size bir numara yapacağım. Telefonu çantaya koyduk. İçine de şöyle daha dün sizin için gidip aldığım vidaları döküyorum. Ağzını kapatıyoruz.
Telefon şu an şey ya, benim hayatımdaki problemlere karşı savaşmamı <laughs> temsil ediyor bunu.
Bu tabii ki sağlamlık testinin çok küçük bir parçası arkadaşlar.
Şuna bak.
Bununla sağlamlık testinin tamamını bitirecek değiliz.
Kokteyl hazırlıyor.
Açıyorum.
Aşağı.
iPhone on dört Pro.
Şöyle ufak tefek birçok çizik oluştu arkadaşlar. Bir yandan bıçakla da darbe vurduğumuz yanıydı. Burada tabii ki çizik çok daha fazla ama şimdi hard moda devam ediyoruz. Telefonu biraz zorluyorum bükme konusunda arkadaşlar ama çok aşırı zorlamam lazım. Yok yani valla kolay kolay bir şey olmadı telefona, ne yalan söyleyeyim. Şimdi kulak hizasından düşüreceğiz arkadaşlar. Onlara diyelim ki yolda gidiyorsunuz, bir şey oldu, bir omzunuza çarptı her zamanki gibi. Ve telefon kulağınızdan düştü.
Tüh.
Oo, çok kritik.
Evet, alt tarafında şuradaki çatlama arttı ve bayağı yani buradaki evet.
Fena gitti. Zaten çatlak da ama ay.
Ön yüzeyinde şu anda herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Bir de bu hizada telefonu bırakıyorum. Yine bir şey olmadı. Büyük ihtimalle evet, telefonun arkasından başka parçalar artık dökülecek yani yapacak bir şey yok. Burası bu arada bomboş kaldı farkındaysanız ama ya kameranın koruması gerçekten iyiymiş arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü iç tarafa hiçbir şey olmadı neredeyse. Ama ön yüzeyde henüz bir sıkıntı yok. Şimdi geçelim yanmanın hard moduna.
İçim gidiyor ya.
Bu şekilde şöyle pürmüzlü bir çakmağımız var arkadaşlar. Bunu hemen açıyorum ve telefona tutuyorum. Şöyle bir ısı yayılıyor ama hala tutuyor. E, dur elim yanmaya başladı pardon. Şöyle bir ekrana yapıştırdık. Evet, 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 evet başladı.
Ay.
Dikkat et.
Gitti.
Ananı.
Patlayacak oğlum.
Elim yandı. <laughs> Elim yandı bir saniye. Şöyle kapattığımızda da burada. Ama çakmak yani bayağı bir fazlaydı. O yüzden telefonun bu tepkiyi
Direkt ocağa atsaydınız abi, ne gerek var?
vermesini anlıyorum. Ama dokunmatiğinde bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok.
Oy.
Devam. Geçelim suya. Normalde telefonun aslında su geçirmeye karşı dayanıklılığı bayağı iyi ama yani şu duruma geldikten sonra da çok bir beklentimiz yok aslında ama Şöyle yatırıyorum. iki üç dakika bekleyelim. Alıyoruz artık. Yalnız bak baloncuklar çıkıyor. <laughs> Evet, hala çalışıyor. İnatla çalışıyor. Hala buradasın ya. İnanamıyorum ya. Hard moddan da telefonumuz hayatta
Nasıl ya?
Ölme Karabaş.
çıkmayı başardı. Ne olursa olsun çalışıyor çünkü. Ama tabii ki bu iş burada kalmayacak. Geçelim webtekno moduna. Şu anda bir basket sahasındayız.
<laughs> Ya o ne abi?
Önce bu telefonu bir topa bağlayacağız.
Sen şimdi yarrağı yemedin mi?
Dostlar, telefonumuz şu an açık durumda ve basketbola asla yeteneği olmayan birisi olarak ilk atışı sizin için yapıyorum.
Kör olsa koklayarak atardı. Kör olsa koklayarak atardı.
Yok, şu anlık bir şey yok.
Eğimi kötü ya.
Alarm çalıştı. Lan durmuyor ki.
Alarm çalır.
Evet. Bir de buradan. Çok yakındı. Alışkanlıktan topu bir ufak tefek bant lekeleri var ama henüz bir çizik anlamında bir sıkıntısı yok.
Allah Allah.
Ama tabii ki yetmez. Şimdi devam edeceğiz. Bir tekrar bantlayayım ben bunu. Evet, o zaman bu atış Mami için. Yes!
Adam iPhone on dörtte basket oynuyor ya.
Yok, bende yetenek yok ya. Yapacak bir şey yok. Yok kanka.
Aa, içim acıyor.
Bence yeterince oynadık arkadaşlar. Küçük cam kırıkları bu içerilerde var.
Öldü.
Şöyle bir açalım telefonumuzu. Arkamız bu durumda ve öne çeviriyorum. Vallahi helal olsun.
Aa, şey çıkmış yanındaki.
Aa, ama evet, kameramızın içindeki su noktacıklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Harbiden helal olsun.
Su bayağı içeri işlemiş. Burası dışarı atmış. Bunu geri yerine sokalım. Acaba açılacak mı? Evet. Acaba şarjım bitti. Bir titreşti elimde telefon. Aslında açık arkadaşlar da yani ekrana gelmiyor. Düşme testinden yeterince sağlıklı çıkmadığını düşünüyoruz artık. Ama şimdi geçelim web Tekno usulü yanma testine.
Ne ama ne? Ne yalnız ne? Nasıl sağlam çıkmadı ya?
Dostlar, umarım burayı hatırlamışsınızdır.
Daha ne yapsın telefon?
Daha önce bir çakma iPhone on dört Pro Max incelemesi yapmıştık ve o videoyu da buradan izleyebilirsiniz ama o videonun sonunda demiştik ki burada sağlamlık testi gelecek ve şu anda bu video bizi buraya getirdi. Elimizde bir tane iPhone on dört Pro var. Onun şimdi sağlamlık testini yapmak için bakın burada ne var.
<laughs> Adamlar kamp ateşi kurmuş ama.
Hayda.
Buraya önce bir telefonu şöyle bir oturtuyorum.
<laughs>
Şunları bir attık kenara. Şöyle bir arkadaşlar bunun ateşinin harlanması için çok
Patlar mı lan o?
Yo, hiçbir şey olmaz.
telefona yapmayayım da şöyle bir burayı coşturalım.
Hiçbir şey olmaz. Bunu bence de.
Yapayım da uzaktan
Kanka çıtır hasar belki.
Dönün dönün.
yapalım. Şimdi bunu yaktıktan sonra arkadaşlar elimde bir de yangın topu var.
Aynen.
Bununla da yangını söndürmeyi deneyeceğiz.
Orta pişmiş olabilir ama.
Bakalım. Çubuğumuzu yaktık. Hazır mıyız?
Kas pişmiş seviyorum.
Orta pişmiş iyidir.
Isımızı verdik hocam. Evet, şu an telefonumuzun yanışına şahit oluyoruz arkadaşlar. Hem yangın suyumuz var hem yüzlerce kibritimiz var. Yeterince yandı mı? Artık bu telefondan bize hayır gelmez arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz yangın topuyla atıp kaçıyorum bu arada. Hazır mıyız? Kaç kaç.
Granada.
Tır. O neymiş abi?
Oha.
Bence çalışır hala. Hala
Telefon
Bir şey olmaz o telefonu.
çalışabilir.
bir geri alsana Ceren. Bir daha izlesene orayı.
Telefonu garantiye göndersem üretici hatası derler mi?
<laughs>
İyi kanka.
Telefon kameraya doğru geliyor sanki bak. Adam bir şey yaptı.
Aa, sağda bir şey. Aynen aynen. Kanka o ekranı bence. Bir şey ayrıldı oradan da ne o?
Olabilir bak.
Odun da olabilir. Her şey olabilir.
Aa geliyor.
Ya.
Telefon nerede ki? <laughs> Survivor.
Ah be abi.
<laughs> Çubuğum vardı burada.
Bak bak. <laughs> Al lan.
Ah be abi. Üzüldüm amına.
Karabaşı.
Hala kamerası sağlam ilginç bir şekilde. Adamlar sağlam yapmış usta.
Ekran da sağlam.
Çizik yok hocam ekranda farkındaysın.
Adaya veda etti bak.
Bunu söndürmesi gerekmiyor muydu Erdem?
Harbiden söndürme.
Evet arkadaşlar, telefonumuz burada da. Ee, ama ekranda çizik yok. Bak ekran diğer <laughs> tarafta.
<laughs>
Aa, çok pardon. Çok... <laughs> Ekran harbiden çizilmemiş.
Ekran önemli.
Evet biraz sıcak hala arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Görüşürüz canım benim.
Gece geleceğim üç gibi falan burada olursanız gireriz Valo malo.
Alamıyorum ama. Şimdi bu telefonu artık biz bir şey yapamayacağız
Yani inşallah.
Hadi öpüyorum, görüşürüz.
gibi duruyor. Hatta gelin biz bu telefonun bir turşusunu kuralım. Telefonumuz şu an artık ölmüş vaziyette.
Abi öldü zaten artık, onu unut ya.